Değerli Kanun Ne Der izleyenleri, efendim hoş geldiniz. Ben Avukat Yankı Garan. Bu programımızda size tüketici hukuku ile alakalı benim şahsen yaşadığım bir problemi anlatacağım. Ee, ne yaptım ben? Öncelikle şu başlığımızı da koyalım ki herkes ne olduğunu anlasın bu programın konusunu. Şimdi efendim ben Mayıs ayında şöyle gördüğünüz gibi Mayıs ayının başında bir saç tıraş makinesi aldım. O zaman pandemi sebebiyle saçlarımızı hepimiz kendimiz tıraş ettik biliyorsunuz. Bu saç tıraş makinesini aldım. Kutusunu da açayım size de ufak da göstereyim. yüz doksan liraya aldım bu saç tıraş makinesini. Bu saç tıraş makinesinin içinde makine bana sıfır geldi, onu söyleyeyim. Paketi bile açılmamıştı. Yani bu, şu makinenin çıkartabilirsem jelatini vardı. Tabii şu anda şurası kırık. Onu da anlatacağım neden olduğunu. Bu saç tıraş makinesinin taraklarından bir tanesini eksik olduğunu gördüm. Daha sonrasında da e, satıcıya geri gönderdim. Dedim ki eksik. Hemen başka bir tane aldım ve o zaman da peynir ekmek gibi satıldığı için kaçırmak istemedim. Bitiyordu çünkü. Geri gönderdim. Hemen yine N on bir sitesinden almıştım bunu. Yine N on bir sitesinden e, bir şey verdim. E, sipariş verdim başka bir satıcıdan. Bunun başka bir rengi işte lacivert rengi vardı. Oranın, onu aldım. Aradan beş gün geçti. Saçlarımı tıraş ettim. beş altı gün geçti. Bu satıcıya ulaşmış. Bu olduğu söylenen cihaz satıcıya ulaşmış. Satıcı beni aradı. Dedi ki bu cihaz kırık. Ben dedim ki olamaz. Bunun jelatini bile, poşetini bile açmamıştım. Ama elime aldım. Sağlamdı. Hiçbir şey yoktu. Onu da söyleyeyim size. Aynen paketleyip geri göndermiştim. Bunun kırık olduğunu söylediler ve bana e, iadeyi yapmadılar. Paramı iade etmediler. yüz doksan lirayı iade etmediler. Ve makineyi aynen bu şekilde gönderdiler. Aynen gönderdikleri dedikleri makinede dediğim gibi sıfırdı. Şurada bir ezik var. Kutuların, kutunun şu köşelerinde kullanım, kullanım izleri var. Bu belli ki eski bir kutu. Biraz daha eski bir kutu. Makinenin üzerinde e, kullanıma dair ufak tefek izler var. Dolayısıyla bana sıfır olarak önce gönderdikleri, benim de sıfır olarak iade ettiğim makine e, kırık denilerek satıcı tarafından bana aynı şekilde iade edildi. Şimdi e, tabii burada Tüketici Kanunu ve Mesafeli Satış Sözleşmesi Yönetmeliği devreye giriyor. Ben de hemen N on bire şikayet yazdım. Böyle böyle bir durum oldu dedim. Ben aynen kendilerine geri gönderdim. Ama onlar bana kırık olduğunu söyleyerek başka bir makine, kullanılmış makine, kırık bir makineyi gönderdiler ve E, beni şu anda mağdur ediyorlar dedim. Önce cevap gelmedi. İkinciyi yazdım, yine cevap gelmedi. Üçüncüyü yazdım. Bu sefer aradım. Defalarca üç dört kere de üzerine aradım. Böyle böyle bir şey var diye inceliyoruz, inceliyoruz, inceliyoruz dediler sürekli. Yaklaşık bir ay kadar herhalde uğraştım ben bununla. Yani parasından değil ama insanın gururuna dokunuyor. Ee, sıfır olarak gelen makineyi kutusunu açıp eksikliği görüyorsunuz. Aynen geri gönderiyorsunuz. Satıcı sizi arıyor, diyor ki ya bu kırık bana geldi. Senin zaten niyetin, aynen bu şekilde konuştu bu arada. Senin zaten niyetin bu makineyi almak olsaydı ya da sağlam olsaydı makine, bana, bana derdin ki tarağı gönder, eksik tarağı gönder. Senin niyetin bunu almak değilmiş zaten gibi böyle bir saçma sapan bir konuşmaya varacak şekilde bir konuşma geçti. Neticesinde N on birden yardım istedim. N on birde allem etti, kallem etti, sağa döndü, sola döndü. Neticesinde bana dediler ki işte satıcı kabul etmiyor, mal eksiksiz değil, hasarlı. Dolayısıyla size en çok yapabileceğimiz şey yetmiş beş liralık bir hediye çeki tanımlayalım hesabınıza. Bizi de bu şekilde azat edin, affedin. Şimdi efendim buradaki hukuki durumu ben size çok kısaca bir anlatayım. Hukuki durum ne? Şimdi buradaki hukuki durum şu. Cayma hakkı on dört gün içerisinde kullanılması gerekiyor. Yönetmeliğe göre ve kanuna göre. on dört gün içerisinde size geldiği zaman kullanmayıp ya da biraz kullandınız beğenmediniz, o da olabilir. Eksiksiz ve hasarsız bir şekilde göndermeniz gerekiyor. Ben de aynı şekilde paketini açtığım gibi gönderdim. Daha sonra e, N on bir sitesinin bu mesafeli satış sözleşmesini indirdim. Kendi sitelerinde var. Burada büyük puntolarla yazmışlar işte N on bir iş bu mesafeli satış sözleşmesinin tarafı olduğunu kabul etmiyor, olmadığını söylüyor. Cayma hakkı yok dolayısıyla diyor N on bire karşı. Bedel iadesi ve ürün değişiminde talep edilemez diyor. İstediğiniz kadar büyük puntolarla yazın değerli N on bir. Siz bu sözleşmenin tarafısınız çünkü satıcının yardımcısısınız, ifa yardımcısısınız. Şimdi ben bununla alakalı tüketici hakem heyetine gideceğim. İlçemde bulunan tüketici hakem heyetine gideceğim. Bakalım ne sonuç çıkacak. Ama dediğim gibi burada bir yol bulmuşlar. Şimdi bunu gönderiyorsunuz malı. Burada hemen size iade yapılması lazım. Top şimdi satıcıya geçiyor. Satıcı diyor ki mal kırık. Aldığın ürün kırık. Sen bana ya da işte kullanıp kullanıp gönderdin, arızalı, arızalı bir şekilde gönderdin diyor. Sana başka bir mal gönderiyor. Burada bir ispatınız yok. Yapamazsınız çünkü e, mal kapalı bir şekilde paket içerisinde geliyor. Kargo poşeti içerisinde geliyor. Aynı şekilde o şekilde gidiyor. Başka bunu tespit edebilecek biri yok. Yanınızda biri olsa bile tespit etmeniz mümkün değil.
Tespit etme mekanizması ve aracı yok. Yani siz sıfır gönderdiğinizi söylüyorsunuz. Orada top satıcıya geçiyor. Bu kullanılmış dediği anda sizin ispat aracınız yok. Daha doğrusu bu hasarlı dediği anda sizin ispat aracınız yok. O paketin içine bile e, kırık, bu örnekte olduğu gibi, benim başıma gelen örnekte olduğu gibi kırık makineyi koyup gönderip sen kırmışsın diyorlar ve N on birde sahip çıkmıyor. Şimdi tabii ben burada e, N on biri kötülemek ya da satıcıyı kötülemek için konuşmuyorum. Ben başıma gelen olayı size anlatıyorum. Siz de böyle bir şeyler yaşamış olabilirsiniz veya bundan sonraki süreçte yaşayacak olabilirsiniz. Çünkü bu uygulamadaki bir açık, şu anda bir açık var internet satışlarıyla alakalı zannediyorum. Böyle bir açık var bu sitelerle alakalı. Bu açığı kullanan kötü niyetli satıcılar varsa mağdur olursunuz. Bu açığı şimdi öğrenip de kullanmaya kalkacak satıcılar varsa yine sizi mağdur etmeye çalışabilirler. Dikkatli olun. Ben internetten alışverişlerimi çok, internetten alışverişi çok sık kullanan biriydim. Pandemiden önce de neredeyse bütün ihtiyaçlarımı internet alışverişi vasıtasıyla sağlardım, yapardım. Bu olayı yaşadıktan sonra N on birden alışverişi kestim. Tabii internetten alışverişi de azalttım. Daha dikkatli olmaya başladım. N on birden alışverişi de kestim. Kendilerinden de alışveriş bundan sonra yapmayacağım. Bu sebeple yapmayacağım. Çünkü e, tüketiciyi mağdur edebilecek bir açıkları var sistemlerinde. Bunları da, bunu da kendilerine anlattığınızda kabul etmek istemiyorlar, istemediler. Belki e, bu daha sık yaşanmıştır. Benim örneğimden sonra son bir iki ayda daha sık yaşanmış olabilir. Belki ondan sonra kendileri bir önlem tedbir almışlardır. E, ya da sadece ben e, on kişi bundan mağdur olduysa o dönemde şanssız bir iki kişiden biriyim. Veya herkesi mağdur ettiler, bilemiyorum. Eğer siz de böyle bir şeyler yaşadıysanız sadece N on bir özelinde değil internette e, ki bu açıktan, yani aldığınız malı geri gönderdiniz, satıcı bu kırık dedi, size başka mal gönderdi. Hem yeni malı sizin elinizden almış oldu hem de sizi kırık malla baş başa bıraktı ve paranızı da almış oldu. Böyle bir örnekle siz karşılaştıysanız lütfen e, mesaj olarak ya da yorum olarak bize gönderirseniz biz de belki benim izlediğim yolu izleyerek siz de mağduriyetten kurtulursunuz e, diye düşünüyorum. Bakalım tüketici hakem heyeti ne diyecek buna? Ben tahmin ediyorum ki benim yanımda, yani tüketicinin yanında yer alacaktır. E, Çünkü ben bunu, bu malı kırmadığımı biliyorum. Bu malı kullanmadığımı ben biliyorum ama ispat edemiyorum. İspat noktasında bu internet satışlarıyla alakalı çok büyük bir güven problemi yaratır, yaratacaktır bundan sonraki süreçte de. Belki bu tip vakalar artacak. E, sağlam malı gönderecek satıcı iade almak istemediği istemiyordur genel olarak. Malları satıp hemen bitirmek istiyordur. Paraya ihtiyacı vardır, sıkışıktır. O da olabilir. Dolayısıyla tekrar geri gönderdiğinizde elindeki kırık malı size gönderip sıfır malı tekrar başkasına, ya da bu bir taktiktir. İçinde eksik parça bırakıyorlar. Siz bunu gördüğünüz anda iade ediyorsunuz. Eksik parçayı istediğinizde size göndermiyorlar. Belki onun için de para isteyeceklerdi eksik parçayı isteseydim, bilemiyorum. Ee, siz iade etmeye kalktığınızda da aynı malı, aynı sıfır malı üç dört kişiye satıp ellerindeki kırık makineleri belki başkalarına da sattılar. Bilmiyorum. Dolayısıyla e, bu tip e, durumları düşünmek bile çok sıkıcı, üzücü, kötü ama yaşanıyor. Hayatta her şey yaşanıyor. Her şey insanlar için. Her, her şey insanlar tarafından da yapılıyor. Değerli izleyenler, dediğim gibi tüketici hukukunun bu çok ilginç internet satışları ile ilgili çok ilginç açığını size açıklamak istedim, anlatmak istedim. Umarım anlamışsınızdır. Başınıza böyle bir şey gelirse tüketici hakem heyetine siz de başvurun. Bakalım ne cevap verecekler. Kanunla kalın, kanun ne derle kalın. Bizi izlemeye devam edin. Size saygılarımı, selamlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.